Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğiyle gösterilmiştir. Kareli zeminde verilen sütun grafiklerinden hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Hikayenin açısı 90, 120 topladığımızda 210, 360 dereceden çıkarırsak 150 derece oluyor. Daire grafiğinde veriler merkez açılarla orantılıdır. Şiirin açısı 90 derece, romanın açısı 120 derece, hikayenin açısı 150 derece. Buradaki açıların hepsini aynı sayı ile sadeleştirebilirim ya da genişletebilirim. 90'ı, 120'yi ve 150'yi bölebilecek en büyük sayı 30'dur. 90'ı 30 ile sadeleştirdiğimde şiir sayısı 3'ün bir katı, 120'yi 30 ile böldüğümüzde roman sayısı 4'ün bir katı, hikayeyi 30 ile böldüğümüzde, yani 150'yi 30 ile böldüğümüzde hikayenin sayısı 5'in bir katıdır. Dolayısıyla 3, 4 ve 5 ile orantılıdırlar. A şıkkına baktığımızda şiir 3 birim, roman 4 birim, hikaye 5 birim. Dolayısıyla bu grafik uygun oluşturulmuştur. Cevap A. Bir şehirde bulunan K, L ve M üniversitelerinde öğretim görevlisi olarak çalışan kişi sayılarının dağılımı daire grafiği, M üniversitesinde çalışan öğretim görevlilerinin kadro dağılımı sütun grafiğiyle aşağıda gösterilmiştir. Buna göre bu şehirde bulunan K, L ve M üniversitelerinde çalışan toplam öğretim görevlilerinin sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle sütun grafiğinden M üniversitesinde çalışan toplam öğretim görevlisinin kaçın katı olabileceğini bulalım. Okutman bize sayısal değerler verilmemiş, sadece sütun büyüklükleri verilmiş. Buradan da hangi sayının katları olabileceğini bulabiliriz. Okutman 2 birimlik bir sütun olduğu için 2'nin bir katı, doktor 3'ün katı, yardımcı doçent 6'nın katı, doçent 5'in katı, profesör 4'ün katı. Toplam 10, 15, 18, 20x, toplam öğretim görevlisi sayısı 20'nin bir katı. Daire grafiğinde veriler merkez açılarla orantılıdır. M Üniversitesi'nin açısı 120 derece. 120 derecelik daire dilimine 20x kişi düşüyorsa Bütüne yani tamamına 360 dereceye kaç kişi düşer deriz. 120'nin 3 katı 360 derece olduğu için 20x'in 3 katını aldığımızda toplam kişi sayısı 60x, yani toplam öğretim görevlilerinin sayısı 60'ın bir katı olmalı. Şıklara baktığımızda 640, 800 ve 860 60'ın bir katı değil ama 780 60'ın katı, cevap B. Aşağıdaki daire grafiğinde Özlem Hanım'ın aşure yapımında kullanmak üzere aldığı 10 kilogram aşurelik malzemelerin kütlelerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise şeker hariç bu malzemelerden birer kilogramlarının satış fiyatları verilmiştir. Özlem Hanım aşure yapımı için aldığı tüm malzemelere toplam 160 TL ödediğine göre şekerin kilogram satış fiyatı kaç TL'dir? Daire grafiğinde veriler merkez açılarla orantılıdır. Öncelikle her bir malzemenin kütlesinin kaç kilogram olduğunu bulalım. Toplam kütleyi biliyoruz. 10 kilogram. Derecelere baktığımızda baklagiller 90 derece, şeker 72 derece, meyve 144 derece. Dolayısıyla kuru yemişe 54 derece kalacak. 90, 72, 54 ve 144 bunların hepsinin ortak çarpanı, ortak böleni 18'dir. Dolayısıyla bunları 18 ile sadeleştirdiğimde 72'yi 18'e böldüğümde 4x şeker var diyebilirim. 4'ün bir katı. 54'ü 18'e böldüğümde 3x kuru yemiş. 144'ü 18'e böldüğümde 8x meyve. 90'ı 18'e böldüğümde 5x baklagiller derim. Topladığımda bunları 20x yapıyor. 20x 10 kilogram ise her iki tarafı 20 ile sadeleştirdiğimde x eşittir 10 bölü 20 yani 1 bölü 2 oluyor. Dolayısıyla 4 çarpı 1 bölü 2 yani x'in yerine 1 bölü 2 yazdığımızda 2 kilogram şeker, 3 çarpı 1 bölü 2'den 3 bölü 2 kilogram kuru yemiş, 8 çarpı 1 bölü 2'den 4 kilogram meyve, 5 çarpı 1 bölü 2'den 5 bölü 2 kilogram baklagiller. 1 kilogramlarının satış fiyatları verilmiş bize. Meyve 1 kilogramı 20 TL, 4 kilogram 4 çarpı 20 artı baklagiller 1 kilogramı 8 TL, 5 bölü 2 kilogram 5 bölü 2 çarpı 8 TL. Kuru yemiş 28 TL 1 kilogramı 3 bölü 2 kilogram alınmış. 3 bölü 2 çarpı 28 TL. 4 çarpı 20 80, 8 çarpı 5 40 bölü 2 20, 28'i 2'ye böldüğümüzde 14, 14 ile 3 çarptığımızda 42 TL.
Topladığımızda 142 TL yapıyor. Toplam ödenen ücret 160 TL. 160'tan 142'yi çıkardığımızda 18 TL şekere ödenen ücret. Şekerden 2 kilogram almışız. 2 kilogramı 18 TL ise 18 2'ye böldüğümüzde 9 TL 1 kilogramın fiyatı olur. Yani cevap A. Günay sinemalarında halk günü ve hafta sonu seanslarında toplam izleyici sayısı 9000 olup grafik 1'de bu seyircilerin dağılımı verilmiştir. Cumartesi gününü gösteren daire diliminin merkez açının ölçüsü, pazar gününü gösteren daire diliminin merkez açısının ölçüsünden 30 derece fazladır. Hafta sonu tam bilet 20 TL, öğrenci 10 TL olup cumartesi günü satılan bilet türlerine göre izleyici sayılarının dağılımı grafik 2'de verilmiştir. Verilen grafiklere göre cumartesi günü yapılan bilet satışından kaç lira gelir elde edilmiştir? Öncelikle cumartesi günü satılan bilet sayısını bulalım. Bunun için merkez açısını bulmamız gerekiyor. Cumartesi günü satılan biletin merkez açısının ölçüsü, pazar günü satılan biletin merkez açısının ölçüsünden 30 derece fazlaymış. Yani pazar günüki dereceye x dersek cumartesi günkü derece x artı 30 olacak. Hafta içi 90 derece olduğu için pazar ve cumartesiye 270 derece kalacak toplam. Yani x artı x artı 30, 2x artı 30 eşittir 270, 2x eşittir 240 olur. Artı 30'u bu tarafa gönderdiğimizde eksi 30 olacak çünkü. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 120. 120'ye 30 eklediğimizde cumartesinin açısı 150 derece olacak. Toplam izleyici sayısı 9000, yani 360 derecelik daire grafiğinde toplam izleyici sayısı 9000 ise 150 derecelik daire diliminde kaç izleyici vardır? Oran orantı kurduğumuzda burada sadeleştirme yapalım. 360'ı 60'a böldüğümüzde 6, 9000'i 60'a böldüğümüzde 150, 6'yı 3'e böldüğümüzde 2, 150'yi 3'e böldüğümüzde 50, 2'yi 2'ye böleriz 1, 152'ye böleriz 75, 75 çarpı 50 yani 3750 cumartesi günü gelen izleyici sayısıdır. Bunların kaç tanesi öğrenci, kaç tanesi tam bilet, bunu bulmak için buradaki öğrenci ve tam bilet toplam 3750 tane bilet, kaçar tanesi öğrenci, kaçar tanesi tam bilet olduğunu bulmak için tam biletin açısı 216 derece. Yine Merkez açılardan yararlanabiliriz. 144 ve 216 ikisi de 72 ile sadeleşebilir. 144 72'ye böldüğümde 2'nin bir katı, 216 72'ye böldüğümde 3'ün bir katı. Yani 2K öğrenci bileti, 3K tam bilet var ise topladığımızda 5K 3750'ye eşit olmalı. Buradan da her iki tarafı 5 ile sadeleştirdiğimizde K 750 olarak bulunur. K'nin yerine 750 yazdığımızda 1500 tane öğrenci bileti, 2250 tane tam bilet satıldığını görürüz. Bir tane öğrenci bileti 10 liraysa 1500 çarpı 10'dan, şurayı düzeltelim. 1500 çarpı 10'dan 15.000 TL öğrenci bileti, 2250 çarpı tam bilet 20 TL, 45.000 TL tam bilet, topladığımızda toplam gelir 60.000 TL olarak bulunur. Yani cevap B. Burcu Hanım gün boyunca belirli aralıklarla tansiyonunu ölçmüştür. Büyük ve küçük tansiyon değerlerini zamana göre not etmiş ve aşağıdaki çizgi grafiğini oluşturmuştur. Burcu Hanım'ın oluşturduğu grafik ile ilgili olarak ifadelerinden kaçı doğrudur? Birinci ifademize baktığımızda ilk 3 ölçümüne göre büyük tansiyon ve küçük tansiyonda gözlemlenen değişim miktarı aynıdır. 180 büyük tansiyon 140'a düşmüş, 40 azalmış. 120 küçük tansiyon 80'e düşmüş, 40 azalmış. 140 büyük tansiyon 160 olmuş, 20 artmış. 80 küçük tansiyon 100 olmuş, 20 artmış. 160 160 değişmemiş. 100 100 değişmemiş. Değişim miktarları aynı. Bunu aralardaki farka bakarak da bulabiliriz. 180 120 60 fark var. 140 80 60 fark var. 160 100 60 fark var. Aradaki farklar değişmediği için değişim miktarları da aynıdır. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifadeye baktığımızda saat 16 ve 20'de yapılan ölçümler arasında büyük tansiyon ve düşük tansiyon değerlerinde benzer bir değişim gözlenmiştir. Saat 16 ve 20 ikisinde de sabit kalmış, aynı değişim gözlenmiş. Dolayısıyla ikinci ifademiz de doğru. En yüksek büyük tansiyon değeri 180, en küçük tansiyon değeri 80'dir. Baktığımızda en yüksek 180, en küçük 80. Bu ifademiz de doğru. Saat 12'de ölçülen küçük tansiyon değeri saat 16'da %20 daha fazla ölçülmüştür. Saat 12'de 80, saat 16'da 100, artış miktarı 20. 20, 80'in yüzde kaçıdır bulmak için parça 20, bütünümüz 80 çarpı 100 bize yüzdeyi verecek. 200'ü 8'e böldüğümüzde %25 fazladır, %20 fazla değil. Yani bu ifademiz yanlış. 3 tane ifademiz doğru. Cevap C. USB bellek verileri kendi içinde tutabilen taşınabilir bir veri depolama aracıdır. Yaman'ın müzik ve fotoğraf yüklü bir USB belleği vardır. Bu belleğin kapasitesi 5 GB'tır. Aşağıda verilen daire grafiği USB belleğin şu anki doluluk durumunu göstermektedir. Yaman bu USB belleğine aşağıdaki tabloda boyutları verilen yeni dosyaları eklemek istiyor. Ancak USB belleğinde yeterli alan bulunmadığı için babası 10 GB kapasiteli yeni bir USB bellek almıştır. Yaman eski USB belleğindeki dosyaları ve yeni eklemek istediği dosyaların hepsini 10 GB'lık USB belleğe aktarmıştır. Buna göre USB belleğin son doluluk durumunu gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Daire grafiğinde veriler merkez açılarla orantılıdır. Bu bizim temel kuralımız. Öncelikle 5 GB'ın kaç megabayt yaptığını bulursak 1 GB 1024 MB ise 5 GB 5120 MB'tır. %10'u boş alanmış, yani 5120 MB'ın %10'u onda biri 512 MB boş ilk USB bellekte. Müzik %30'u 5120'nin onda 3'ü 10'a bölüp 3 ile çarptığımızda 1536 MB olur. Fotoğraf %60'ı yani onda 6'sı 10'a bölüp 6 ile çarptığımızda 3072 MB fotoğraf var. Bu 5 GB'lık USB bellekteki miktarlar. Yeni USB belleğe 10 GB'lık. Bu USB belleğe eklediği müzik 256 MB, 320 MB ve 960 MB. 256 artı 320 artı 960 3072 MB. Fotoğraflar 1280 ve 768, 1280 artı 768 5120 MB.
Dolayısıyla 3072 MB 1 GB 1024 MB olduğu için 3 GB'a eşittir. 5120 MB 1 GB 1024 MB olduğu için 5 GB'a eşittir. Toplam 10 GB'lık USB belleğimizin boş kalan kısmı ise 2 GB oluyor. Dolayısıyla 360 derecelik daire grafiğini 10 GB'a böldüğümüzde 1 GB'ını 36 derece ile gösteririz. 1 GB 36 derece ise fotoğraf 5 GB olduğu için 36 çarpı 5'ten 180 derece, müzik 3 GB olduğu için 36 çarpı 3'ten 108 derece, boş alan 2 GB olduğu için 36 çarpı 2'den 72 derece olarak bulunur. Bunu veren daire grafiği D şıkkındadır. Cevap D.